Meriç Deltası'nın bir bölümü olan Dalyan'a flamingolar her yıl gelir. Bir kısmı burada e, yıl boyu, bir kısmı da göç zamanı gelir. Buradaki e, kışın gelenler yazın kuzeye doğru gider. Kuzeye burada Ukrayna, Romanya gibi ülkelerde daha serin oldukları için yavrularını büyütürler. Tekrar sonbahar aylarında bizim e, Dalyan Gölü'ne, yani Meriç Deltası'nın bir bölümü olan Galagölü Milli Parkı'nın bir kısmı olan Dalyan Gölü'ne gelirler. Burada kalırlar. Bir kısmı da buradan Anadolu'ya geçer. Orada kışlarlar. Flamingolar dünyada altı türle temsil edilir. Bir tanesi de bizim burada bulunan flamingo Phoenicopterus ruber'dir. Sayıları kış aylarına geldiğinde on binlere kadar yükselir. Neden Dalyan Gölü'nde bulunuyor flamingolar? Flamingolar ekosistem olarak tuzlu suları ve sodalı suları çok severler. Meriç Deltası'nın tuzlu, yarı tuzlu ya da tuzlu olarak kabul ettiğimiz Dalyan Gölü'nde ve sodalı su bulması münasebetiyle e, flamingoların yaşaması için uygun ekosistemlerdir. Ve yaz ve kış gittiğimizde flamingoları burada görebiliriz. Tabii ki kış aylarında yukarıdaki, kuzeydeki flamingoların da gelmesiyle bu sayılar üç bin, dört bin, beş bin, bazen on binlere kadar yükselebilir. Son zamanlarda bölgenin hassas olması, bölgenin milli park olarak ilan edilmesi, koruma koşullarının artması sayılarının artmasına neden olmaktadır. Renkliler bu beslenmelerinden dolayı halk arasında da bazen allı turna olarak da isimlendirilebiliyorlar.
Allı turna flamingolara deniyor.
Allı, allı turna olarak isimlendiriyor. Aslında turnalar farklı kuşlar, flamingolar farklı kuşlar. Korumak lazım, kollamak lazım.
O, ona bak.
Önce çevre bilincinin artması lazım. Eğer bunlar bizim doğamızın güzelleri, bunlar gelinleri, herkesin dikkatini çeken doğacıların, tüm insanlığın bir eseridir.
Evet.
Yıllardır şairlerimize, romancılarımıza konu olmuş, insanlığın varoluş tarihinden beri insanların dikkatini çekmiş. Bu nedenle de son zamanlarda nesilleri son derece tehlike altına girmiş ve sayıları azalıyor. Buna dikkat etmek lazım.
Böyle fotoğraf çekerken bana dön bak. Dön bana.